Herkese merhaba. Hafıza karesinin Ç harfi çalışmasında yine birlikteyiz. Unutmayın, bu kareler beşli kareler olacak. Beşli kareleri bitirene kadar devam edeceğiz. Sonra altılı karelere geçeceğiz. Şimdi o zaman harfimizi yazmakla başlayalım. Önce Ç harfini yazıyoruz. Baktığımız zaman çok kolay gözükebilir başlarda. Gerçekten de çok kolay. İlk harfimizi yazalım. Çanta. Bakalım ikinci harfimiz nasıl olacak? Yani Ç harfiyle başlayan kelimemiz çanta. Ne yaptık? Hemen alternatifini yazalım. Çevik, çelik. Yani yavaş yavaş farklılaşıyoruz, yavaş yavaş değişiyoruz, yavaş yavaş gelişiyoruz bunları çalışarak. Şimdi ikinci harfimizi yazalım. O da açmaz olsun. Sizinle konuşurken ben bunları düşünüyorum aynı zamanda. Aklıma harf gelmesini, kelime gelmesini sağlamaya çalışıyorum ve geliyor da. Çünkü ben bunu kendim icat ettim, kendim yaptım. Mesela hemen ikinci kelimelerimizi yazalım. Yani içmek ve içsel. Siz bazı kelimeleri görmüyorsunuz ama videonun sonunda bütün kelimeleri tam olarak göstereceğim. Şimdi üçüncü harfimizi yazalım. Yani üçüncü içinde Ç olan, üçüncü harfi Ç olan kelimemizi yazalım. Öyle düzelteyim. Ne diyelim? Dediğim gibi öz Türkçe kelimeler kullanmaya çalışın. Eğer bulamazsanız dilimize yabancı dillerden girmiş kelimeler de kullanabilirsiniz. Mesela öz Türkçe kelime kaçak. Yine başka bir öz Türkçe kelime bıçak. Yani saçak da olabilir bu. Yine öz Türkçe kelime. Gördüğünüz gibi kelimelerimiz çok fazla var. Bu kelimeleri kullanabiliyoruz. Kullandığımız ölçüde de aklımıza geliyor. Aklımıza geldiği kadar da fazlası yer ediyor aklımızda. Ben dördüncü kelimemizi yazayım. Mesela hemen alternatiflerini de yazalım. Biri panço olsun, diğeri salça olsun. Gördüğünüz gibi bir tanesini yazıyorum, hemen diğerleri gelmeye başlıyor aklıma. Mesela ne yazalım? Buraya da andıç yazalım. Son kelime andıç. Peki Ç harfiyle biten başka kelime var mı? Tabii ki var. O zaman andaç yazalım. Biraz değişik olsun. Çekiç yazalım.
Yani gördüğümüz gibi Ç harfiyle bir sürü kelimemiz var. Bir önceki videoda söylediğim gibi ne yapıyorduk? Asla pes etmiyorduk. Çünkü pes edersek bu çalışmanın bir anlamı kalmaz. Bugünkü harfimiz de Ç idi arkadaşlar. Ve size alternatiflerini de yazdım. Dilerseniz siz de yorumlarınıza birinci harfi Ç, ikinci harfi Ç, üçüncü harfi Ç, dördüncü harfi Ç, beşinci harfi Ç olan farklı kelimeler yazarak çalışmayı yaptığınızı göstermiş olabilirsiniz. Bana gösterebilirsiniz. Konuşamadım bu arada. Yani dediğim gibi aklınıza bir sürü kelime gelecek zamanla ve bu kelimeleri nerede kullanacağınızı çok net bir şekilde fark edeceksiniz. Evet arkadaşlar. Hafıza karesi, beşli kare, Ç harfi videomuz bu kadar. Bir sonraki video olan D harfinde görüşmek üzere. Unutmayın, bir sonraki videomuz D harfi. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıklı yaşayın. Sevgiyle kalın, sevgiyle yaşayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.